Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet. Seviyorsan Git Konuş'a hoş geldiniz. Bugün bir şarkıyla başlayayım istedim. Çok severim bu şarkıyı. İlişkilerde de, aşkta şarkıların yeri çok önemli değil mi? Her dinlediğimiz şarkıda onu bulmak. Kenan da bu şarkıyı Beren'e yazmış. Suç ortağım dizinin dibindeyim. Hatalarınla gel bilmem ne. Yani bazen böyle çok alakasız bir rap şarkısı bile olabilir ya da bir rock şarkısı olabilir. Hep dinlediğimiz bir şeyin içinde bir şey yaşadıktan sonra daha böyle büyük anlamlar çıkmaya başlıyor. Sözleri daha anlamlı oluyor. Bence böyle ayrılık acısı yaşadıktan sonra ya da bir ayrılık gerçekleştikten sonra müzikteki o melodiye değil de sözlere daha çok bakıyoruz. Ama her şey yolundaysa sözlere değil de o melodiye, o müziğin coşkusuna, düşüşüne, kalkışına, oralara daha çok odaklanıyoruz diye geliyor bana. Çünkü bu şarkıyı ben çok severim ama bu ara bir yaşanmışlık olduğu için YouTube izleyicisi de hemen sıkılıyor. Hemen gidiyor. Neyse, yeter bu kadar duygusallık. Şimdi geçelim konumuza. Konumuza geçmeden önce de abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen atlamayalım. İlişkilerle ilgili şimdiye kadar okuduğum, araştırdığım, izlediğim iki farklı ekol var. Bu sıralar çok dikkatimi çekmeye başladı. Ben de size sormak istiyorum. Sizce hangisi daha doğru? Ya da size hangisi daha uygun geliyor? Bir ekol diyor ki, burada genelde o John Gottman dediğim kişinin ekolü şu. John Gottman'ın güçlü ilişki evi var. Orada üç tane madde var. Bir çifti gördüğünüz zaman bu çift iyi bir çift mi değil mi? Eğer bu üçü varsa o çift iyi bir çifttir diyor. Onların içindeki bir madde şu. Bu çift takım olabilmiş mi? Bu çift biz olabilmiş mi? Yani ben dilini bırakıp biz olabilmişler mi? Şöyle karşıdan baktığınızda iki ayrı insan gibi değil de tek bir insan gibi görünebiliyorlar mı? O yüzden hayalleri ortak mı? Bir şeylere birlikte karar verip bir şeylerden birlikte vazgeçebiliyorlar mı? Yani orada bir bizlik hali var mı? Bu çok önemlidir diyor John Gottman. Hatta yaptığı görüşmelerde diyorum ya, evliliklerin bitip bitmeyeceğini, bunlar boşanır boşanmaz oraları yüzde doksan dört oranında tahmin ediyor. Ve bir çiftle görüştüğüm zaman eğer biz olma kısmında bir sorun yoksa diğer tarafta ne kadar çok sorun olursa olsun o ilişki kurtarılabilir bir ilişki diyor. O yüzden biz olma kısmına inanılmaz önem veriyor John Gottman. Diğer tarafta da şöyle bir yaklaşım var. O yaklaşımda diyor ki bir çift karşıdan baktığımızda bir görünüyorsa, artık birbirleriyle çok içe geçmişlerse orada merak edecek hiçbir şey kalmamıştır. Yani Saklayacak bir şey yoksa aranacak bir şey de yoktur diyor. Merak olmadığı yerde, bir kişiyle ilgili bir gizem yoksa ortada, haliyle orada kalmanın ve orada heyecanla o aşkı devam ettirmenin çok da mümkün olmadığını söylüyorlar. Yani ilişkide her ne kadar birlikte bir ilişkide olsa birey olarak ayrı ayrı da ilgi alanlarının olması, hobilerinin olması, başka zevklerinin olması ve karşıdan baktığınızda da bir gibi değil de bunlar ayrı birer insan ama birlikte de iyi anlaşıyorlar. Haliyle merak edecek bir şeylerin olması lazım diyor diğer bir ekol. Önceleri bana biz olabilme, takım olabilme, evet ya her şeyi birlikte yapabilme. Sanki bu daha doğru gibi gelirken sanırım artık birazcık da bireyselleşmek. Ama bu şuna yol açmamalı. Yani biz ayrı ayrıyız, okey. Ama dünyalarımız ayrı değil. Hayallerimiz ayrı değil. Biz yine birlikteyiz. O güven, o birbirimize sürprizler yapma, o ait olma, aşık olma, ilişkinin o ihtiyaçları neyse onları yine karşılıyoruz. Fakat çok da böyle iç içe geçmişte değiliz. Haliyle birbirimizle merak ettiğimiz, birbirimizle ilgili de acaba ne yapıyor ya dediğimiz yerlerin olması, bu da ilişkiyi besleyen bir şeydir. Sanki bu da biraz yakın gelmeye başladı. Dönem dönem değişecektir muhtemelen. Sanırım ikisinin dengede gitmesi çok kritik bir yer. Hayatın her yerinde hep diyoruz ya denge çok önemli, denge çok önemli. Sanırım burada da bazen gerektiği yerde birlikte olmak, biz bir takımız diyebilmek çok kıymetliyken heyecan için, o sürprizler için biraz da bireysel görünmek de iyi olabilir. Çoğu zaman ilişkilerimizin, hayatın, yaşamın bize attığı bu taşlar, bize attığı bu oklar, onlara karşı bir kalkan gibi olmasını isteriz. Bence çok da güzel. Yani bir ilişki içindesin, bir şeyler yaşıyorsun ve çok mutlu bir ilişkin varsa hayatın içinde yaşadığın o şeyler o kadar etkilemiyor seni. Gerçekten tam bir kalkan olabiliyor. Aşkın o dengesiz gelmeye başladığı zamanlarda biz de kendimizi koruma altına almak için, daha az acı çekmek, daha az üzülmek için biraz o aşkın içindeki merak etme, biraz o gizem, sanki oradaki kapıları bir kapatıyoruz. Kendimizi emniyette hissetmek için aşkı biraz da kontrol altına almaya çalışıyoruz. Ama ne zaman ki bir şeyi garanti altına almak için çok çaba sarf edersek, orayla çok ilgilenirsek genelde oradan gol yiyoruz. Çünkü bir şeyleri kapatmak, artık bir şeylerin çerçevesini daraltmak gerçekten biraz sıkıcı hale getirebiliyor. İlişki dediğim gibi ilişkinin erken dönemlerinde zaten bütün iyi huylarımızın geçiş töreni diyorum ya ben ona. O geçiş töreni bittikten sonra artık sıkıcı gelmeye başlayabiliyor. Çünkü kendimizi emniyette hissetmek, daha az üzüleceğimiz hale getirmek, burada bazı şeyleri konuşamamak, konuşsak bile sürekli çözmeye çalışmak, birazcık da bunların etkisiyle daha kontrolcü davrandığımız zaman birazcık daha sıkıcı gelmeye başlıyor ilişki bize. İlişki insanı canlı hissettiren bir şeydir. Ben canlıyım, ben hayattayım.
Ben bir şeyler yaşıyorum. Bunu genelde ilişkinin içinde hissederiz. Haliyle o canlılığı sağlayan şey de gerçekten merak etmektir. Merak etmenin yolunu da dediğim gibi bir ekol diyor ki eğer çok iç içeysen, dip dibeysen zaten merak edecek bir şey kalmamıştır. Diğer ekol de diyor ki karşıdan baktığımda tek gibi görünmek ilişkinin en önemli detaylarından biridir. Bilmiyorum sizin cevabınız hangisi? Ben dediğim gibi başta biz olabilmek daha yakın gelirken şimdi bireysel olabilmek, biraz daha ayrı ayrı da olabilmek daha iyi gibi geliyor. Daha sağlıklı görünüyor dışarıdan. Bilmiyorum siz hangisine daha yakınsınız. Bu haftalık da benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.